Ahududu modern dilde, dilde günümüzde frambuaz olarak da bilinen çok şifalı bir meyvemiz arkadaşlar. Yaprağı, meyvesi e, oldukça faydalı. Özellikle meyvesi trombosit düşüklüğünün bir numaralı ilacıdır, bilginiz olsun. Kanda P L T değeri düşük olan arkadaşlar bundan günlük bir avuç kadar tüketirlerse kısa sürede hemen trombositlerini normal değere getirir. Ee, bunun yanı sıra yine e, anti-aging etkisi yüksek, yaşlanmayı geciktiricidir ve içerisinde bulunan magnezyum minerali sayesinde de hem uykusuzluk problemleri hem de kas ile ilgili kas kasılması olan, olan sorunlarda, kas hastalıklarında oldukça şifalıdır. Yine yaprağı da arkadaşlar demlenip çay olarak içildiği zaman kas gevşetici özelliği yüksektir. Özellikle doğum öncesinde, gebelikte arkadaşlar doğumu kolaylaştırmak için çayından bir bardak içilir. Bilginiz olsun. Yaprağı kurutulduktan sonra bir su bardağı kaynar suya bir tatlı kaşığı ilave edilip yedi sekiz dakika bekletilip süzülüp içilir ya da yaşken böyle yaprakları kaynatılır dört beş dakika. dört beş dakikada demlemeye bırakıldıktan sonra süzülür içilir. Bilginiz olsun. Ee, şey, e, bu ahududunun her türlü meyvesinden faydalanabilirsiniz. Ee, bu mevsimde don, derin dondurucuya koyup kışın da faydalanabileceğiniz gibi e, marmelatını yaparak arkadaşlar yine e, marmelatından da faydalanabilirsiniz. E, bilginiz olsun. E, ahududu meyvesi yani frambuazın kendisi e, bu tür rahatsızlıklar, rahatsızlıklarda özellikle bu P L T düşüklüğü S H hastalarında çok görülür arkadaşlar. S H rahatsızlığı olanları mutlaka tüketmesinde büyük fayda var, bilginiz olsun. Herkese sağlıklı şifalı günler.